Değerli izleyicilerimiz, gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, Almanya başta olmak üzere dünyanın pek çok noktasında bildiğiniz üzere vatandaşlarımızın en çok yemiş olduğu, dışarıda yemiş olduğu yemeklerden bir tanesi döner. Artık Avrupa'da, Almanya başta olmak üzere pek çok yerde döner yemek lüks oldu. Döner fiyatları şu anda 6 euroydu, 7 euroya yükseldi. Çok kısa bir süre sonra döner fiyatları 10 euroya yükselecek. Almanya'da görüşmüş olduğumuz tüm dönerci kardeşlerimizin söylemiş olduğu tek bir şey var. Et artık çok pahalı. Lojistik yani taşıma hizmetleri daha pahalı. Elektrik, su gibi temel giderlerimiz artık çok daha pahalı. Doğalgaz çok daha pahalı. Hal böyle olunca da biz de zarar etmemek için bu fiyatları arttırmak zorundayız diyorlar. Şimdi bakın değerli izleyicilerimiz. Neden döneri anlatıyorum? Döner, işçinin, emeklinin, sosyal yardım alarak geçinmek zorunda olan tüm vatandaşlarımızın bugüne kadar çok kolay bir şekilde yediği bir yemek. Artık döner lüks oldu diyorsak, Almanya'nın ve diğer Avrupa ülkelerinin ekonomik olarak gelmiş olduğu noktayı lütfen siz tasavvur edin, siz düşünün. Bu iyi günler. Önümüzdeki aydan itibaren vatandaşın ödeyeceği elektrik, su, doğalgaz gibi faturalar %300 oranında artacak. Vatandaş markete, çarşıya, pazara gittiği zaman almış olduğu temel gıda ürünlerinin fiyatları önümüzdeki ay itibariyle en az %15 artacak. Yani vatandaşın geçinebilmek için, ay sonunu getirmesi için cebindeki para, maaşı artık yetmiyor. Döner eğer bugün lüks oldu diyorsak, yarın öbürsü gün vatandaşın kirası da artacak. Vatandaşın çoluk çocuğu için cebinde olması gereken para artık yetmeyecek. Vatandaş arabasına benzin alırken bir daha düşünecek. Ucuz benzin nerede diye arayacak. Evet arkadaşlar, tablo bu. Şimdi biz bunları anlatıyoruz. Birileri çıkıp şu yorumu yapıyorlar. Hiç de öyle söylediğin gibi bir durum yok diyorlar. Arkadaşlar ben bunları 3 yıldır anlatıyorum. Özellikle korona döneminden beri, daha öncesi de var, korona döneminden beri bu durumun bu noktaya geleceğini beni izleyen tüm izleyicilerimize anlattığımı biliyorlar. Şimdi bundan sonra durum hiç iyi olmayacak. Eğer bu şekilde sosyal yardımlar devam ederse, vatandaşın almış olduğu maaş bu şekilde devam ederse hiçbir şekilde vatandaşın yüzü gülmeyecek.
Bu net. Artık devleti yönetenlerin de bunu görüyor, biliyor olduğunu düşünüyorum. Çıkıp vatandaşa işte şu kadar dakika duş alın, evinizdeki ampulleri tasarruf ampulleriyle değiştirin demek yerine vatandaşın insanca geçinebileceği bir maaşa kavuşmasını sağlamanız lazım. Böyle boş laflarla yok işte yemeğin altını kısın, evinizdeki işte kalorifer peteklerini 19 dereceye düşürün demekle olmuyor. Çıkıp vatandaşa bir sefere mahsus 300 euro vermekle olmuyor. Verilen bu 300 eurodan da 104 euro vergi alıyorlar. Yani üçte birini vergi olarak geri alıyorlar. Bunların hepsi gelip geçici. Bunların hiçbiri kanayan bu yaraya derman olmayacak. Bugün Almanya'da döner yemek lüks olduysa vatandaş gerçekten büyük bir sıkıntı içerisinde demektir. Bunu söylerken de bakın adaletli olmak lazım. Hiç kimse aç açıkta demiyorum ben. Bak asla böyle bir şey yok. Haksızlık olur. Doğru neyse onu konuşuyoruz. Ama artık Avrupa eski Avrupa değil. Eski Almanya Almanya değil. Bunu yine bizi Türkiye'den izleyen kıymetli izleyicilerimizin de bilmesi lazım. Niye? Çünkü bazı kıymetli izleyicilerimiz Türkiye'dekiler şunu söylüyor. O sizin keyfiniz yerinde. Şimdi Türkiye ile bir kere kıyaslamak yanlış. Biri Almanya, biri Türkiye. Ekonomik olarak arada dağlar var. Şimdi Almanya şartlarında adamın almış olduğu parayı düşüneceksin. 500 euro Türkiye şartlarında iyi para olabilir. Evet. Ama Almanya'da para değil. Ev kiraları çıldırdı. Market, çarşı, pazar fiyatları çıldırdı. Bak döner lüks oldu diyorum. Bak döner lüks oldu. Başka bir şey anlatmaya gerek yok. Onun için yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın bundan sonraki hayatları eskisi kadar kolay olmayacak. Bu net. Şimdi değerli izleyicilerimiz, eğer beni yurt dışında izliyorsanız ve Türkiye'de emekli maaşı almak istiyorsanız, özellikle de çocuğu olan hanımefendiler yani annelerimiz, 40 yılda bir ayağınıza gelen çok büyük bir fırsat var. Şimdi anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Artık yurt dışında yaşayan mavi kartlılar, pembe kartlılar, çifte vatandaşlar, sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı olanlar, emekli olma zamanınız geldi. Siz de emekli olabilirsiniz. Özellikle hanımlara sesleniyorum. Şimdi anlatacaklarımı dikkatlice dinleyiniz. Bakın. Biliyorsunuz ben geçtiğimiz günlerde sosyal güvenlik uzmanı Sayın Özgür Kaya ile İstanbul'da bir araya geldim. Yurt dışında yaşayan pek çok vatandaşımız Türkiye'de emekli olmak istiyor. Bu talebi Özgür Bey'e ilettim. Ve şunu söyledim: Özgür Bey, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın pek çoğu Türkiye'de emekli olmak istiyor ama devlete yüksek miktarda para ödeyeceğini düşünüyor. Bu doğru mu?
Bakın, emeklilik herkes için ayrı bir durum. Herkesin devlete ödeyeceği miktar farklı. Vatandaş bunu bilmeden Ali'den, Veli'den, akrabasından, ondan, bundan duyduğuyla diyor ki ben devlete yüksek miktarda para ödemem lazımmış diyor. Bakın Özgür Bey'in söylediği şu. 3000 euro devlete ödeyerek emekli olan da var. 5000 euro ödeyerek emekli olan da var. 10 da var, 15 de var, 20 de var. Ne dedik? Herkesin durumu farklı. Önce durumunuzu öğreneceksiniz. Yani hangi kategoridesiniz? Örneğin çocuğu olan hanımefendiler çok kolay emekli oluyor. Türkiye'de geçmişte sigortası olanlar çok kolay emekli oluyor. Sigortası olmayan, hiç girişi olmayanların da emekli olma hakkı var. Evet arkadaşlar. Bunun yanı sıra ne dedik değerli izleyicilerimiz? Herkesin durumu farklı. Peki ne yapacaksınız? Bakın. Bugüne kadar yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız bu emeklilikle ilgili mağdur edildi. Birileri sadece emeklilik danışmanlığı vermek için 3-4 bin euro parasını aldı vatandaşımızın. Daha yüksek miktarlar da var. Artık bu dönem bitti. Yurt dışında yaşayan herkesin emekli olması için bir adım atıyoruz. Ne yapacaksınız? Şimdi ekranın altında bir telefon numarası görüyorsunuz. +90 546 102 41 42. Bu numara WhatsApp hattıdır arkadaşlar. WhatsApp'tan hemen şunu yazacaksınız. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum. Ya da ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye yazacaksınız. Hemen şimdi. Düşünme zamanı bitti. Geleceğinize dair hem kendinizin hem eşinizin hem de çoluk çocuğunuzun geleceğinize dair bir adım atma zamanı geldi. Hemen mesajı atacaksınız. Şu anda WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız sizlerden gelecek olan mesajları bekliyor. Kendileri size bir hesap numarası atacaklar. Sadece 120 euro ödeyerek geleceğe emeklilik maaşına ilk adımı atacaksınız. Daha sonra sosyal güvenlik uzmanı Sayın Özgür Kaya ile bir randevu oluşturulacak. Bu randevu günü ve saatinde dünyanın neresinde olursanız olun, Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Danimarka, Norveç, Suudi Arabistan, Katar, Amerika Birleşik Devletleri, Avustralya, Japonya, nerede olduğunuzun bir önemi yok. Cep telefonunuzdan WhatsApp üzerinden Özgür Bey'le canlı olarak görüşeceksiniz. Siz emeklilikle ilgili tüm sorularınızı Özgür Bey'e soracaksınız. Özgür Bey de sizin bilgilerinizi alıp sizin devlete en az miktarda parayı ödeyerek en yüksek nasıl emekli maaşı alacağınızın çalışmasını yapacak.
Özgür Bey daha sonra sizin adınıza Sosyal Güvenlik Kurumu'na dilekçeleri verecek, tüm formları dolduracak ve sizin emekli maaşınızı bağlatacak. Ek hiçbir ücret yok. Sadece 120 euro. Bitti mi? Hayır. Kadınlara ayrıca bir indirim var değerli izleyicilerimiz. Eğer hanımlar evet eşleriyle beraber danışmanlık hizmeti alırsa %50 indirim hakları var. Normalde bir kişi 120 euro, iki kişi 240 euro yapıyor ama karı koca birlikte bu danışmanlık hizmetinden faydalanmak isterse 180 euro ödeyecek. Yani hanımlara da böyle bir indirim var. Eğer hanımlar tek başına danışmanlık alırsa 120 ödeyecek. Erkekler de tek başına danışmanlık alırsa onlar da 120 ödeyecek. Kıymetli izleyicilerimiz, artık yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızın 3-4 bin euro danışmanlık ödeme dönemi bitti. Sakın paranızı kimselere kaptırmayın. Özellikle Avrupa'ya yayın yapan bazı televizyon kanallarında bazılarını görüyorum. Diyorlar ki 3-4 bin euro ödeyin, size emeklilik danışmanlığı hizmeti verelim. Sakın paranızı kaptırmayın. Bizim kanalımızın izleyicilerine özel bir durum. Yapacağınız çok basit. Önce kanalımıza abone olacaksınız. Videonun altında abone ol tuşu var. Ücretsiz bir şekilde abone ol tuşuna basıyorsunuz, bitiyor. Sonra +90 546 102 41 42 numaralı WhatsApp hattıdır arkadaşlar bu. WhatsApp hattından emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazıyorsunuz. Gelecekte bir gün gelecek. Hem kendiniz için, hem eşiniz için, hem de çoluk çocuğunuz için bu büyük fırsattan yararlanın. Aileler eğer bu emeklilik danışmanlığından yararlanmak isterse onlara ayrıca bir indirim daha var. Sakın ola ki bu fırsatı kaçırmayın. Türkiye'ye bugün gidiyorum desek en az 3-4 bin euro para harcarız. Sadece gittiğimiz geldiğimiz uçak biletimiz. Dünyanın neresinde olursanız olun artık Türkiye'ye gitmenize gerek kalmadan Türkiye'de emekli maaşına kavuşma zamanınız geldi. Özellikle hanımlar, bak sizlere sesleniyorum. Sakın ola ki bu fırsatı kaçırmayın. 40 yılda bir ayağınıza gelen bu fırsat kısa bir süre sonra bitecek. Sadece kanalımızın izleyicilerine özel bir durum. Altını çiziyorum. Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, düşünün, bir evde karı koca emeklilik müracaatı yaptı diyelim, emekli oldu. 7-8 bin TL emekli maaşı alsa karı koca yılda en az 200 bin TL bankaya hesabına yatacak. Az para mı? Birileri şunu söylüyor. Diyor ki işte Türkiye'de emekli maaşı düşük. Arkadaş sen 7-8 bin lira emekli maaşını beğenmiyor musun? Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da, İsveç'te, İsviçre'de, Danimarka'da ya da diğer tüm ülkelerde hangi ülkede emekli maaşı yüksek birisi bana söyleyebilir mi? Emekli oluyorsun. Her ay bankaya paran yatıyor. Türkiye'ye gittiğin zaman çoluk çocuğunla beraber alıyorsun, paran cebinde, kimseye ihtiyacın yok. Tatilini yapıyorsun, iznini yapıyorsun. Ondan sonra da dönüyorsun, geliyorsun. Daha ne olsun?
Sağlıktan bedavadan doktordan yararlanma imkanına kavuşuyorsun. Bu da bitmedi. Gelecekte bir gün gelecek, Allah korusun. Hepimiz öleceğiz. Kim ölmeyeceğiz? Öldüğümüzde bu maaş çoluk çocuğumuza kalıyor. Eşimize kalıyor. Yani emeklilik garanti bir para. Yarın ne olacağını biliyor musunuz? Yok. Ömrümüzün sonuna kadar ödenen bir para. Daha ne olsun? Özellikle hanımlar, tekrar söylüyorum, bu büyük fırsattan istifade edin. Çünkü hanımlarımız, beyler kusura bakmasın, bizim toplumumuzda özellikle erkekler tarafından bilerek ve isteyerek hep geri planda bırakıldı. Evet, yaş geçer, kadınlar ömürlerini kocalarına verirler. Çoluk çocuğuna ömürlerini verirler. Geriye dönüp bakarlar, elde avuçta 5 kuruş yok. Emeklilik bile yok. Onun için özellikle hanımların bu büyük fırsattan istifade etmesini istiyorum. Herkesin Türkiye'de emekli maaşı bankaya yatsın. Bugüne kadar pek çok vatandaşımız bizlere güvenerek emeklilik müracaatı yaptı. Hepsinin işlemleri yapıldı. Devam edenler var, emekli olanlar var, maaşı bankaya yatanlar var, kısa bir süre sonra yatacak olanlar var, işlemleri devam edenler var. O nedenle değerli izleyicilerimiz, bu çok cüzi bir miktar olan 120 euroya bu büyük fırsattan dünyanın neresinde olursanız olun mutlaka istifade edin. Kapı kapı gezme dönemi bitti. Ali bunu dedi, Veli bunu dedi, yok ben emekli olamam dedi gibi cümleleri artık bitiriyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz, tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Vakit kaybetmeden artık düşünme vakti falan değil, artık harekete geçme zamanı. Çok basit. Hemen cep telefonunuza aşağıdaki telefon numarasını kaydediyorsunuz ve WhatsApp'tan yazıyorsunuz. Ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyorum ya da ben, eşim ve çocuklarım birlikte emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diyorsunuz. Kaç yaşında olursanız olun, 30, 40, 50, 60 hiç fark etmez. Geleceğe dair bir adım atmak istiyorsanız, emeklilik planlaması yapmak istiyorsanız dünyanın neresinde olursanız olun bu fırsat bir daha elinize geçmeyecek. O nedenle hemen şimdi lütfen harekete geçin. Tüm vatandaşlarımıza, dünyanın pek çok noktasındaki tüm izleyicilerimize önce sağlık diliyorum. Sevdiklerinizle güzel yarınlarınız olsun. Hoşça kalın.